Nefes hoş geldin Nefes. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Selamlar. Aha, pil gücümüz yüzde on beş. Evet. Yavaş yavaş kapatma saati geliyor. Yayını sonlandırma saati geliyor. Herhalde yarım saati de geçtik büyük ihtimalle. <clears throat> Bu arada e, çam ağacımızın ismi hep söyleyecektim. Demin aklıma geldi. <laughs> İsmi Aysel arkadaşlar. Burada bir arkadaşımız var. E, kendisi söz yazarı, besteci, şair. Hatta eskiden e, televizyonda spikerlik yapmış, mankenlik yapmış. Böyle bir arkadaşımız. Rahatsızlığı var. Allah inşallah şifasını verir. Bu çam ağacını da onun ismini koydum. Kendisi çok sevindi, çok mutlu oldu, çok keyiflendi. Tekir. Oğlum kızım. Bu arada kedimizin dişi mi erkek mi olduğunu gerçekten bilmiyorum. O yüzden arada kızım diyorum, arada oğlum diyorum. İsim olarak da Tekir koyduk. Gel seni çam ağacıyla birlikte çekeyim. Heh. Bak, aferin. Buraya bak. Tekir. Tekir. Kedilerde klasiktir ya böyle Tekir ismi falan. Herhalde bu çam ağacı tutacak arkadaşlar ya. Bak bak bizimki bile nasıl keyif almaya başladı. He? Tekir. Bak. Onu, o, bak onu yapma işte. Onu yapma. Onu yapma. Az kalsın ağacımızı deviriyordu arkadaşlar. Oynayacağım diye. Tabii bu herhalde yavru kedi değil mi? Benim normalde vardı. Ee, en son bundan bir yıl önce öldü. Hatta inanmayacaksınız ama mezarı da nerede? O gördüğünüz ağacın sol tarafı var ya arkadaşlar. Mezarını da oraya